Herkese merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf birinci ünite friendship ünitesi on üçüncü sorumuzla soru çözmeye devam ediyoruz. İsterseniz soru çözümünü benden dinlemeden önce soruyu kendiniz videoyu durdurup çözebilir. Daha sonra da soru çözümünü dinleyebilirsiniz. Evet, soru çözümüne nereden başlıyorduk? Her zaman soru kökünü okuyarak başlıyoruz. According to the text, Frederick is a N. Metne göre, text metin demekti. According to, e göre, metne göre Frederick şöyle birisidir diyor. Metni okuyalım. Frederick behaves in a secret and sometimes dishonest way to his friends. So his friends don't want him to join them. Ne diyor burada? Önemli kelimelerin anlamlarını da yazalım üstüne. Behaves, davranmak demek. Davranmak. Secret, sırlı. Sometimes dishonest, dürüst olmayan bir şekilde. Dishonest, dürüst olmayan. Evet, ne diyor? Frederick arkadaşlarına dürüst olmayan bir şekilde ve sırlı şekilde davranıyor diyor. So, bu yüzden. So'yu da şuraya yazalım. Bu yüzden. His friends don't want. Onun arkadaşları onu istemiyor. Ne istemiyor? Join them. Join de katılmak demek. Onlara katılmasını istemiyor. Evet, o zaman Frederick pek de düzgün birisi değil galiba. Öyle anlıyoruz. Arkadaşlarına dürüst olmayan bir şekilde davranıyor. O zaman olumsuz bir şey arayacağız. Bakalım. A şıkkında sneaky person. Neydi sneaky? Yazalım yanına. Sinsi demekti. Sinsi kişi. Person kişi demek. Sinsi bir kişi olabilir mi? Olabilir. Yanına tik koyuyoruz. Bu bir dursun bakalım. Diğer şıklarda inceleyelim. Loyal person. Loyal neydi? Hatırlayalım. Sadık demekti. Sadık kişi. Person kişi demek. Peki sadık bir kişi olamaz bu Frederick. O yüzden bunun yanına çarpı koyduk. Caring person, değer veren, dikkat eden kişi. Değer veren kişi. Arkadaşlarına sinsi davranıyor. O zaman bu da olmaz. Adventurous person, maceracı. Maceracı kişi.
Evet. Bu da olamaz. Buna da çarpı koyduk. En doğru hangisi oluyor? Tabii ki A şıkkında sneaky person doğru cevabımız olacak. Dishonest kelimesi ve secret kelimesi bize soruyu çözmemize yardımcı oluyor. Bu sorumuzu da bu şekilde çözdük. Yeni sorular için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz. Videolarımı beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.